Merhaba. Bugün de gaz kelebeğinin sökümünü ve temizliğini göstereceğim size. Öncelikle akümüzün kutup başını söküyoruz negatif. 10 lokma ile. Sonra hava filtremizin şurada bir yıldız vidası var. Bunu söküyoruz. Ve yerinden çıkartıp kazanı şöyle kenara alıyoruz. Sonra gaz kelebeğimizin şurada 8 cıvataları var. 8 lokma ile sökülebilir. 4 tane. 1, 2, 3. Bir de şurada 4. Bunları söküp aldıktan sonra aslında gaz kelebeğimiz dışarıya doğru çıkıyor. Fakat şurada onu besleyen 3 tane hortum var. Biri benzin buhar hortumu. Diğer iki tane daha var, onları bilmiyorum ama biri benzin buhar hortumu, onu biliyorum. Şurada 1, 2 ve 3 tane. Bunları kelepçelerinden çıkartıp gaz kelebeğini alabiliriz. Kelepçeleri sökmeden önce şurada gaz kelebeğinin fişi var. Bunu göstermeyi unuttum. Bunu da söküyoruz. Sonra hortumları çıkarırken çatlatmamak için şöyle silikon sprey sıkabiliriz hortumlara. Evet, gaz kelebeğimizi çıkardık. Hortumlarımızın da uçlarını kapattık. İçinden bir şeyler akıyor çünkü. Şimdi bir bezle şöyle içindeki pisliği bir alalım, temizliğini. Bakın. Bir de kurulayalım. Şöyle. Dışına her yerine. Şimdi hava filtremizi yerine koyalım şöyle. Üzerini kapatalım. Pislik gelmesin. Şimdi eve götüreceğiz, temizleyeceğiz.